Bu terörsüz bölge, terörsüz Türkiye konusunda Suriye ve Irak'taki gelişmelerle bir başlayalım Cüneyd Hocam. Özellikle bunun e, altyapısına baktığımızda şimdi vatandaşların merak ettiği bir konu var tabii. Terörsüz Türkiye konuşulmaya başlandığı andan itibaren. Şimdi tamam, e, terör örgütü P K K silah bırakacak. E, ama silah bıraktıktan sonra ne olacak konusu e, çok fazla akıllarda e, soru işareti bırakıyor. Vatandaşlar kendi aralarında da konuşuyorlar. Hani e, dağdan inen teröristlerle alakalı nasıl bir hukuki süreç işletilecek, ne yapılacak, ne edilecek, bu konuyla alakalı ne diyebilirsiniz?
Şimdi tabii bu konu e, aslında Türkiye'nin kısmen de daha önce tecrübe ettiği bir mesele.
Hı hı.
Yani şu bir kere net bir şekilde e, tartışmak, tartışma dışı olmalı. O da şu, e, yani hükümetin bu konuda yetkisi var mı yok mu? Bir anayasal olarak bir yetkisi var, bir de özel bir yetkisi var. Aslında bu özel yetki verilen mevzuat, terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun. Şimdi bu kanun e, ilk önceki çözüm sürecinde e, meclisten geçti.
Hı hı.
Aslında bu kanun bize <clears throat> bu fesih süreciyle de ilgili bir referans noktası veriyor. Bu referans noktasının temelinde de şu var. E, atılan tüm tedbirleri veya e, bir takım ortaya çıkan durumların tamamını izleyip buna göre bir karara bağlamak gerekiyor. Şimdi ben olaya hukuki açıdan bakayım. Siyasi açıdan meselenin geldiği nokta e, olumlu ilerliyor. Arada pürüzler çıkabilir. Sayın Cumhurbaşkanı da yol kazalarına dikkat dedi. Bu önemli ama hukuki olarak Türkiye'de ne değişirse, <clears throat> hangi durum değişirse biz e, P K K'nın terör örgütü olmadığı konusunda artık bir angajmanı rahat bir biçimde söyleyebiliriz. Usulde paralellik ilkesi. P K K'yı kim terör, ilan, terör örgütü olarak ilan etti? Milli Güvenlik Kurulu. Bu kurulun bu konuyla ilgili güvenlik konseptinde bir değişikliğe gitmesi gerekiyor. Şu, şu, şu anda hala hazırda bir değişiklik söz konusu mu? Hayır. Bir denetleme ve bu fesih sürecinin bir gerçeklik ifa, ifade edip etmediği konusunun e, istihbarat birimlerince ve, e, denetlenmesi, gözlemlenmesi, bunun bir hukuki altyapısı olarak bir idari işleme dönüşmesi lazım. Peki idari işleme dönüşmedi. Bu aşamada ne olacak mesela? En büyük sorulardan birisi bu. Yani mesela e, bir terörist dağdan indi. Biz onunla ilgili hangi rejimi uygulayacağız? Şimdi bu konuyla ilgili de aslında Türk Ceza Kanunu iki yüz yirmi birinci madde var. Etkin pişmanlık hususunu düzenliyor. Ve etkin pişmanlık hususu çok detaylı biçimde düzenlenmiş. E, bu konunun e, özellikle Türkiye'de e, çok böyle e, marjinal örnekler üzerinden tartışılıyor. Mesela e, ilk bu fesih sürecinin Abdullah Öcalan tarafından açıklanması zamanında şu deniliyordu, işte Abdullah Öcalan da dışarı çıkacak filan. Hiç öyle bir meselenin konuşulmadığı ortaya çıktı. Burada da sanki tüm terör dosyalarının bir anda düşmesi bekleniyor. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Çünkü suçun işlendiği ta- tarihte, suçun işlendiği dönemde e, bir örgüt var ve bu örgütle ilgili bir yargılama devam ediyor. Peki ne olacak bu etkin pişmanlık? Özellikle bu örgütü kurma ve örgütü kurduktan sonra e, örgütte gerçekten bu fesih süreci de dahil olmak üzere etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanarak e, bir takım geçmişe dönük bilgileri de vererek geçmişteki olayları da aydınlatma bağlamında katkı sunanlar olursa bunların etkin pişmanlıktan faydalandırılması ve ceza almamaları, hatta yani burada suçluluğu tespit ediyoruz, faildir diyoruz ama etkin pişmanlıktan faydalandığı için kendisine bir ceza vermiyoruz ya da e, dörtte üçe kadar indirimli bir ceza verilmesi e, mümkün olabilir. Bu etkin pişmanlık e, hususunun e, bir bağlamı. İkinci konu da şu, kayyum meselesi var. Bu kayyum nasıl ortadan kalkacak veya kayyum meselesi bir kereden kalkacak mı? Bir kere
Ya hafta içerisinde istisnai olacak demişti Cumhurbaşkanı. Öyle bir şey oldu.
ya istisnai, tabii istisnai olacak da yani şu anda bir de mevzuat değişikliği şeyine dönüştü. Herkes bir mevzuat değişecek, mevzuat değişecek. Ya şu anda sürecin izlenme evresine geçildiği için fesin ilanı, şimdi fesin izlenmesi evresi. Bu evre için ek bir mevzuata, ek bir mevzuat çalışmasına da gerek yok. E, onu da şöyle değerlendirmek mümkün. Belediye Kanunu kırk beşinci madde var. Yani biz şöyle bir ara modeli görebiliriz veya e, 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 hükümet bu konuyla ilgili bir inisiyatif belirleyebilir. kırk beşinci madde şunu diyor. Kayyum atandı ya kişi, bir vali. Çağrı yapana kadar meclis toplanmıyor. Çağrı yaparsa meclis toplanabilir demek bu. Yani biz e, valilerin e, veya atanan kayyumun belediye başkanı olduğu ama meclisin de toplandığı bir ara formülle sürecin e, ilerleyebileceği bir e, enstrümana sahibiz şu anda. E, bir müddet sonra da kişiyle ilgili ceza dosyası, yani yerine teröre bulaştığı için kayyum atanan kişiyle ilgili ceza dosyasında bir netlik kazandığı andan itibaren de idarenin bu sefer bu durumu, yani İçişleri Bakanlığı'nın kayyum atama kararını geri alması mümkün olabilir. Bunlar hiçbir mevzuata değişiklik, hiçbir mevzuatta böyle özel bir kanun çıkarmaya gerek kalmadan e, gerçekten fesihle ilgili sürecin e, tam anlamıyla ifa edildiğine kanaat getirirse, eski tabirle söyleyeyim, devletin bundan mütmain olması lazım. Yani bunun bir gerçekliğine inanması lazım. Bu sorun çözülebilir. Bir başka sorun da e, Türk vatandaşı olmayan, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmayanlarla ilgili nasıl bir sistematik izlenebilecek? E, o da ayrı bir durum. E, onu da belirtmek gerekiyor kısaca. Özellikle silahları nereye bırakacaklar? Silahların bırakılması konusunda bu imha sürecinde nasıl bir e, izlek işletilecek? Bunun da aslında biraz önce en başta konuşmanın başında söylediğim kanun çerçevesinde bir komisyon oluşturularak takip edilmesi, takibin sonunda bunun bir rapora bağlanması ve hukuki bir metin haline getirilmesi mümkün. E, biliyorsunuz bir kişinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine suç işlemesi yabancı bir ülkede olsa bile veya yabancı bir ülke vatandaşı da olsa bizim tarafımızdan soruşturulabilir. Onun için onlar, yani terörist dediğimiz kişi Türkiye'ye karşı bir saldırıda bulunmuşsa e, Türk vatandaşı olsun veya olmasın bununla ilgili bir ayrım yapmadan e, biraz önce bahsettiğim o etkin pişmanlık hükümleri çerçevesinde e, konu gelişebilir. Ama bunların hepsini konuşmak için erken ve ben en önemli olan hususunun biz silah bırakma ve işte bu terörle silah arasındaki bağlantı üzerinden meseleyi tartışıyoruz. Bence tüm yönleriyle örgüt kendisini feshettiği için konunun bir de e, Avrupa merkezli bir siyaset alanı var. E, yani e, siyaseti Türkiye'leşerek mi, Türkiye menfaatlerine dönük adımlar atarak mı ilerletecekler? Yoksa siyaseten farklı bir mecrada mı ilerleyecek veya P K K'nın kendi yapılarının bu konuyla ilgili düşüncesinin, bir paradigmanın devamı şeklinde mi olacak? Bu da ayrı bir soru. Ve son olarak da şu var. P K K'nın feshiyle ilgili e, kafa karışıklığı şöyle bir e, durum doğurabiliyor. P K K e, benzeri örgütlerin, kendisine benzeyen örgütlerin ya e, temelde kurucusu ya fikir babası ya da bizatihi onlarla paydaş şekilde ilerliyor. Dolayısıyla bu fesih sürecinin benzer benzeşen örgütlere ne kadar sirayet ettiği, hangi anlamda sirayet ettiği noktasında da e, ciddi bir izleme alanının oluşacağını düşünüyorum. Ve ben e, devletin adımlarını atarken peyderpey, yani e, gelişen konjöktüre uygun olarak bir konunun esnetilmesi şeklinde adım atacağını düşünüyorum. Ama e, özellikle silahı elinde tutan ve çeteleşme merakında olanlara ilişkinde hiçbir şekilde e, güvenlik güçlerinin bir taviz göstereceği kanaatinde değilim. Gerçekten etkin pişman olmuş bir kişinin de zaten mevzuat karşılığında da e, bir hakkı var. Bundan, bu haktan da yararlanması e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kerim devlet olma anlayışının bir e, çerçevesi, bir uzantısıdır. E, konunun hukuki çerçevesi özetle böyle.
Peki.
Hocam peki bir şey soracaktım Mustafa Bey.
Tabii.
Ya bu terör örgütüne üyelik suçu kapsamında nasıl değerlendirilecek yani bunlar?
Te, te, onlar da kapsamda etkin pişmanlıkta örgüt üyesi olanlar, örgüt üyesi olmamakla beraber e, örgüte yardımda bulunanlar, bunların tamamı terör suçu kapsamında. Ama burada biz etkin pişmanlığın niteliğine bakarız hocam. Hı hı. Etkin pişmanlık gerçekten e, konuya ilişkin devletin bilmediği, gizli kalan bir konuyu aydınlatıyorsa, şöyle diyelim, işte şöyle şöyle bir yapılanma var, bu yapılanmayla ilgili gibi gibi.
İmamoğlu davasında sıklıkla zaten konuştuk onu da.
Bu bir hak. Yani bundan sanki şöyle de bir algı oluşmasın. Ee, şimdi şimdiye kadar böyle bir hak yoktu. Yok, şimdiye kadar bundan faydalananlar da e, mümkün.
Oldu.
Kullana, bunu kullanabiliyorlar. Bunu şeyde de görüyoruz. Yani bunu e, örgütlü suçların tamamında görürüz biz. E, işte yakın zamanda İmamoğlu dosyasında da görüyoruz.
Evet.
Bunda etkin pişmanlıktan faydalanma meselesi. Etkin pişmanlıktan faydalanmanın temel amacı şudur. Kişi işlediği suçtan pişmandır ve bu pişmanlığıyla beraber aslında örgütün tüm yapılanmasıyla ilgili bir takım bilgileri de vermektedir ve devlet de bunu bir iyi niyet çerçevesinde cezasızlık haline götürebilecek derecede, bazı zamanda cezadan hatırı sayılır bir indirim yapabilecek düzeyde bir hüküm kurmakta ve örgütlerin birçoğu da bu mekanizma eliyle çökertilir.
Kritik bilgileri verir.
Özetle şu anda Türkiye'de izleme süreciyle ilgili ekstra bir düzenlemeye, bir mevzuat düzenlemesine gerek olmadığını değerlendiriyorum ben. İlerleyen aşamalarda olabilir mi? İlerleyen aşamalarda gündeme gelebilir ama ben on, bu konunun da konuşulmasının tıpkı Öcalan e, şey ev hapsine çıkacak tartışması gibi e, biraz uzak ihtimal olduğu kanaatindeyim. Biz kaç yıllık örgütten bahsediyoruz. E, onun böyle bir anda tüm yapısının bir anda tasfiye edilmesinin de e, yani örgütün kendisinin bile sirayet edemeyeceği noktaların ola, olabileceğini göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yol kazaları dediği de e, bence bu. E, kişilerin tavrına göre, grupların tavrına göre de devletin uygulayacağı rejim zaten üç aşağı beş yukarı belli. Şimdi şöyle bir ifade bekleniyor. Terörle ilgili mevzuatta düzenleme yapalım. Tamam da <laughs> Türkiye'nin terör tehdidi bitmedi ki. Yani şimdi siz terörle ilgili o ifadeyi çıkardığınız andan itibaren sadece P K K ile ilgili meseleyi çözmüyorsunuz. Diğer terör örgütleriyle ilgili tanım ortadan kalkıyor.
E bundan sonraki çıkabilecek olan terör gruplarını da
Tabii yani bu,
Tabii ki.
etkiliyor.
bu bunun ben böyle mevzuat anlamında çözülmesinden de çok yana değilim. Onu da bir hukukçu olarak şerh edeyim yani. Bunun idari yollarla, idari mekanizmalarla, idari kararlarla bu evrede çözülmesi. Daha sonra zaten biz neyi konuşacağız? Eğer böyle işler rayında giderse bir şekilde şunu konuşacağız. Siyasetin alanının genişlediği bir Türkiye ve bu alanın genişlemesi sebebiyle oluşacak yeni anayasada temel hak ve özgürlükleri biz bu sefer bu terör merör meselelerini konuşmadan bu tehditlerin azaldığını göreceğiz. Ve bunun üzerinden bir yeni zemin oluşturup konuşacağız. O zaman belki gündeme gelebilir ama şu aşamada böyle bir gecede her şeyin değişeceğini zannetmek de bence meselenin e, heyecanına kapılmak gibi bir durum. Ve buna da dikkat etmek gerekiyor. Türkiye Yani bugün mesela P K K bitti ama başka terör örgütleri var. Aşırı sol örgütler var.
Siyaset alanı
Yani P K K'yı, P K K'yı veya DEM'i e, devletle niye bu konuyu konuşuyorsunuz? Niye bu konu görüşülüyor? Siz niye böyle fesih yapıyorsunuz diye eleştiren örgüt yapılanmaları var. Şimdi bu Türkiye'de terör tehdidinin bittiği anlamına gelmiyor ki. Onun için böyle temel bir kodifikasyonla terörle ilgili angajmanı Türkiye değiştirsin. Böyle bir şey olmaz. Yani şu aşamada olmaz. Olabileceği yerde belirli bir süre bu konu stabil gider. O zaman biz temel hak ve özgürlükler bağlamında ikinci konuda, birinci konu anayasa, ikinci konuda siyasi partiler. Bunlar bir paket halinde gündeme gelebilir ve konuşulabilir. E, ara paket ne? İnfaz. İnfaz meselesi yani.
bu siyasi partiler konusu da önemli hocam. Ee, çünkü Fatma hocamın da söylediği gibi Seymen hocam da burada notlar aldı. Birazdan ona da soracağım. Ee, ya bu iş böyle hani de...
Ya bu konuda hukuki olarak Fethi Yıldız aslında, Sayın Fethi Yıldız çok güzel çerçeve de çiziyor. Yani ben paylaşımlarını takip edilmesini öneririm. E, neler olabileceğine dair yani ben en azından e, hem AK Parti'den hem M H P'den aslında hukukçuları takip edildiği zaman az çok çerçeveyi de görebiliyoruz. Sayın Adalet Bakan da aslında bu konuyla ilgili dün mesela açıklama yaptı. Nereden çıkarıyorsunuz dedi bu tip ifadeleri. Yani bir anda işte dokuz yıl yatan dışarı çıkacak, beş on yıl yatan bir yıl yatacak gibi ifadeler. Bunlar tamam bir kavram kargaşasına dönüşüyor ve fesih konuşurken bunların tamamı kalkıp insan zihninde ister istemez e, bu fesih meselesine bağlanıyor.
Evet.
Bu da ne fesih meselesini doğru konuşmamızı ne infaz meselesini doğru konuşmamıza e, müsaade ediyor. Böyle bir ikircikli durum var.
Şimdi önümüzdeki süreçte bu siyaset arenasında mesela bölücü söylemleri e, duyar mıyız sizce?
Yani duymamamız gerekiyor.
Değil mi?
Şöyle, biz bir sınır ötesi harekatla ilgili gizli oturum yaptığı zaman meclis bu bilginin dışarıya sızacağı konusunda tereddüt etmeden o meclise girilmesi, böyle bir zeminin oluşması gerekiyor.
Olmaz olmaz da diyemem.
Şimdi Mustafa Bey, bunu kaçırıyoruz. Biz P K K böyle ihtiyari isteyerek bıraktığı şeklinde bir anlayış da var ama tamam, bir siyasi çağrıdır Sayın Bahçeli'nin bu çağrısı ama çağrının zamanlamasının tarihsel arka planına iyi bakmak lazım. Yani dronlarla bir alana hapsedilmiş bir örgütten bahsediyoruz. Başka ihtimali yok. Bugün olmazsa daha sonra farklı bir
Bitecekti zaten.
Ya Şam'ı tutmuşsun ya.
tabii yani bu,
İster teslim ol ister imha edelim yani.
evet. Ya mesele bu. Siyasi konjonktürün bir getirisi devlet, yine baştaki ifadeye döneyim. Kerim devlet olma meselesini, kerim devlet olma anlayışını sergiledi burada. Yani e, bu meseleyi gelin böyle bu şekilde çözelim. Türkiye çözem, çözemediği bir meseleyi bu şekilde çözmek istemiş değil.
Zaten çözebileceği bir meseleyi
Zaten çözebileceği bir meseleyi bu şekilde çözme evet. yolunu seçmiştir. Bu da devletin büyüklüğüyle ilgili bir durum. Yani bunlar biraz karışıyor aslında. Çok konu konuşulunca veya bazı konular böyle egzajere edilince e, konunun ana e, me, e, menbaından kayıyoruz. Tabii kayıyoruz.
merkezinden kaydı.
Yani Fatma Hocam'ın dediği çok önemli.
Bunlar neden?
Yani Türkiye'nin terörle mücadele konusunda bir konsept değişikliğine gitmesi için anladığımız anlamda bir terör angajmanı değişmiş değil Türkiye'de. Köklü bir değişiklik yok.